Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çevre yolundan başlayıp Karaoğlanoğlu plajına gideceğiz. Bu videoyu çekmenin amacı hem bu yolu göstermek hem de belki bilmeyenler için plaja gitmenin daha kısa ve rahat bir yolunun olduğunu anlatmak. Girne'den gitmek isteseniz şehir içindeki trafik yerine burayı kullanmak çok daha kolay. Yola çıkınca hemen fark ediyorsunuz. Burası şehir merkezine göre çok daha sakin. Yavaş yavaş Karaoğlanoğlu tarafına yaklaşıyoruz. Burada artık denize yakın olduğunuzu hissediyorsunuz. Siz sıkılmayın diye videonun hızını çoğaltmışım. Yol kenarında da palmiye ağaçlar görünüyor. İsterseniz plaja gitmeden önce bir sürü kafeler falan da yolun kenarında görünüyor. Orada bir oturup çay içebilirsiniz. Şimdi bu dar yol Karaoğlanoğlu sahiline doğru gidiyor. Deniz görünmeye başlamış ve Akdeniz'imizin kokusunu içinize alabilirsiniz. Evet, burası Karaoğlanoğlu sahili. Bu sahilde park yeri bulmak genelde kolay çünkü sahilin hemen yanında küçük bir otopark var. Burada arabanızı ücretsiz olarak bırakabilirsiniz. Arabanızı park ettikten sonra plaja ulaşmak sadece birkaç adım sürüyor. Bu da özellikle çocuklu aileler veya çok eşya taşıyanlar için büyük rahatlık sağlıyor. Karaoğlanoğlu sahili sadece deniziyle değil, sunduğu imkanlarla da güzel. Gördüğünüz gibi küçük bir kafe bulunmaktadır. Buradan soğuk içecekler, kahve, çay ve atıştırmalıklar alabilirsiniz. Burada şezlong ve şemsiye kiralayabilir, rahatça güneşlenebilirsiniz. Bu arada ücretsiz oturma yerleri de var. Yüzmek isteyenler için soyunma kabinleri, duş yerleri ve tuvalet mevcut. Ve aileler için uygun çünkü çocukların güvenle yüzebileceği sığ alanlar var. Denizin güzelliğine bakıyor musunuz? Suyun rengi günün saatine göre değişiyor. Sabahları açık mavi, akşama doğru ise turkuaza dönüyor.
Dalgalar hafif hafif kıyıya vuruyor. Bu da insanı hem rahatlatıyor hem de huzur veriyor. Bu videoda görünmese de ama denizin berraklığı o kadar güzel ki suyun içinde balıkları bile görebiliyorsunuz. Şimdi sizi denizin manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Tadını çıkartın. Arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz ve Kıbrıs'taki bu güzel yerleri keşfetmeye devam etmemi isterseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.